İsmim Halil abi.
Halil, bugünkü görüntüdeki kişi sen misin?
Benim abi.
Önceki gün İskenderun'da aracın arkasına bağlanarak sürüklenen köpeğin görüntüsü tüm Türkiye'yi ayağa kaldırmıştı.
Abi köpeğe gece arabanın arkasına bağlamışlar. Ben fark etmedim. Eşim doğum yapmıştı. Hastaneye gidiyordum sabahleyin.
Görüntülerin yayınlanmasından sonra sosyal medyada hızlıca büyüyen tepki de kısa süre içerisinde kor ateşe döndü.
Hastaneye de giderken abi yolda bir anlık köpeğin arkamda böyle bir baktım. Aynadan gözüme çarptı köpek. Aldım hemen arabanın içine attım.
Araç sürücüsü Halil Özer görüntülerini sosyal medyada görünce durumun şokunu üzerinden atarak durumun kendisinin kontrolünün dışında yaşandığını haber ekibimize anlattı.
İnsan ister mi böyle olmasını abi ya? Cani olması lazım bir insanın köpeği arabanın arkasına bağlaması için abi. Yazık. Kendi evimizde büyüttüğümüz köpek yani abi. Avladığımız köpek. İnsan böyle yapar mı abi ya?
Araba nerede şu anda?
Araba şu an işte abi. Araba da gelir, arabayı da çekeriz abi. Sıkıntı yok abi.
Peki ne yaptın sonra, köpek yaralı değil mi?
Aldım hemen abi, veterinere götürdüm köpeği tabii ya. Köpeği eve getirdim, güzel yemek yedirdim, su içirdim. İnsan böyle olmasını ister mi abicim ya? Yazık, dilsiz hayvan abi. Bunun günahından insan kurtulur mu ya?
Ya sen bilmeyerek mi yaptın bunu?
Yeni çocuğum doğdu. Ya bilmeyerek abi bile insan cani olması lazım böyle bir şey yapması için ya.
Kendisinin polise gidip bilgi vermek istediğini belirten araç sürücüsü Özer, "Bu köpek benim canım, evimde beslediğim bir köpek, eşim doğum yaptı, onun yanına gidiyordum. Köpek de kullandığım aracın arkasında bağlanmış, o da araçtan atlamış, ben farkında bile değildim. Dikiz aynasından gördüğümde durdum, hemen kucağıma aldım ve veterinere götürdüm. Bu hayvanı bu şekilde sürüklemek insanın kanını kurutur. Ben bunu asla bilerek yapmadım" diyerek konunun kazadan ibaret olduğunu belirtti.
Yazık, biz de seviyoruz. Hayvan severlerimiz de yani böyle şeye müsaade etmezler abi. Yazık, günah değil mi ya? İnsanın vicdanı el verir mi abi böyle ya? Yazık, bizim kendi evimizde beslediğimiz köpekler.
Bir şey var mı köpeğin?
Yok abi, gösterdim, veterinere de gösterdim. Hiçbir şey yok abi köpekte. Aha bak köpeğim de buradadır abi. Köpeğim de iyidir çok şükür abi.
Peki görüntüyü izleyenler size tepki gösteriyor. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya efendim diyecek bir şeyim yok. Aha köpeğim de burada, ben de buradayım. Eşim doğum yaptı. Eşimin yanına gidiyordum. İnsan böyle bir şey fark ederek bile bile yapar mı? Bir insanın köpeği arkasına sürüklemesi için cani olması lazım. Benim çocuğum da olmuş. Yazık, günah, vicdan ya.
Pikabın arkasından mı düşmüş köpek?
Bir kabın arkasına bağlıydı köpek.
Tamam.
Bağlı. Ben de fark etmemişim. Evimiz de zaten hastaneye yakın. Oradan da geçerken kamera çekmiş. Zaten ben de fark eder etmez aldım köpeğimi yani. İnsan böyle bir şeye el verir mi? Benim vicdanım el verir mi hiç ya? Yazık abi ya. Benim 3 tane çocuğum var abi. Ben böyle şeye nasıl müsaade edeyim abi? Benim evlatlarım var ya.
Ya bunu bilerek yapmadım.
Hayır abi, hayır ya. Allah görüyor abi, vicdan azabından insan ölür ya.
Köpeğin herhangi bir yerinde bir şey var mı?
Yok abi yok, baktım yok. Köpeğin hiçbir yerinde bir şey yok abi, Allah'a şükür.
Peki bu kadar süründü, herhangi bir sorun yok mu?
Hayır abi yok. Aksıyordu abi, bugün aksıyordu, veterinere götürdüm, iğne falan vurdular. Aksıyordu biraz.
İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri şüpheli sürücüyü evinin önünde gözaltına alarak emniyete götürdü. Görüntüde görülen köpek de veterinere götürülerek sağlık kontrolünden geçirildi. Gözaltına alınan sürücünün adliyeye çıkması bekleniyor.